Sen de Fark Et'i yazdım. Suyla ilgili belgeseldi ve N T V'de mi yayınlandı?
İkisi de N T V'de yayınlandı.
Evet.
Bir yurt dışı seyahatinde Afrika'da su sıkıntısı çeken insanları görmüştüm.
Tamam.
Ve biz de böyle çok güzel bir otelde kalıyoruz. O işte National Park'ın koruma alanı, alanında olan bir savananın ortasında bir yerde kalıyoruz.
Evet, aynen.
O kadar gücüme gitti ki. Yani biz orada tatil yapmaya böyle çok güzel bir otel yapmışlar onun içine.
Tabii.
Biz orada kalıyoruz.
Konfor içinde.
yirmi kilometre uzaklaşıyorsun. Bir köy var. Su için, e, otuz kilometre yürüyorlar.
Evet.
Bu nasıl bir tezat? Yani, e, o kadar burkuldum ki orada.
Evet.
Bununla ilgili ne yapabiliriz diye düşünmüştük o zaman arkadaşlarımla. Dedik ki bir belgesel hazırlayalım. Şimdi su sıkıntısını anlatmak da tabii çok, hani bir yandan da insanları izlenir bir şey yapmak lazım. Dedik ki bir, oradaki göçü çekelim, büyük göçü.
Evet.
Ama büyük göç çekerken bir yandan bu çevredeki toplumlar ne yapıyorlar?
Tamam.
Bir de onları inceleyelim.
Güzel.
Ve bir de o tarafa doğru gidelim. Gördük ki dünyanın her yerinde aslında, e, dezavantajlı toplumlar dediğimiz toplumlar suyla ilgili bir sıkıntıları var. Ulaşamıyorlar temiz suya.
Ve çok hastalık oluyor o yüzden.
Ve tabii ki işte kolerayla da uğraşıyorlar, birçok işte hastalıkla uğraşıyorlar.
Tabii. Evet.
Ama bu sadece Afrika'ya özgü bir şey değil. Biz zannediyoruz ki sadece Afrika'ya. Hayır, Kanada'nın indigenous toplumlarına gittiğin zaman Kanada'nın biraz yukarısında soğuk bölgelerde onlar da temiz suya ulaşamıyorlar.
Hımm.
İşte çok uzağa gitmeye gerek yok. Ege'nin bir köyünde de temiz suya ulaşamayan bir topluluk var orada yani. İşte dağın tepesinde kalmış, açılamamış, insanlar kendisi olan bir şey. Hani dünyanın her yerinde bu bir sorun.
Var.
Bazı toplumlar dezavantajlı durumdalar su konusunda.
Ki yakında hepimiz su konusunda dezavantajlı duruma geçeceğiz.
Evet. Şimdi bu sekiz yıl öncesinin belgeseliydi.
Görünen o.
Ondan sonra üstüne dedik ki tamam peki dezavantajlı toplumların durumu bu. Biz modern toplumlar ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ee, yola Exeter Üniversitesi vardır İngiltere'de. Oradan çıkalım dedik. Orada çok büyük bir laboratuvar var, Greenpeace'in laboratuvarı.
Hı hı.
Oradaki Profesör David Santillo diye bir adam, hiç unutmam ismini. Çok da tatlı bir adamdı. Dedim ki ya kardeşim sorun nerede dünyada? Yani sularımızın durumu nedir? Bunlar dünyanın her yerinden örnekler topluyorlar, su örnekleri. Dünyanın her yerinden, yani South Pasifik'ten, Atlantik'ten, İngiltere'nin bir deresinden, Türkiye'nin Kızılırmağı'ndan, aklınıza gelebilecek her yerden. Çin'deki bilmem ne deresinden falan. Hepsinde mikroplastiklere rastladık dedi.
Tabii ki.
Mikroplastik olmayan hiçbir su yok dedi. Yeraltı suyu dahil olmak üzere. İnanır mısın dedi, gökyüzünden gelen suda yani buharlaşmış, gökyüzüne gelmiş yağmur suyundan bile aşağı, o da havanın içindeki mikroplastikler büyük ihtimalle inerken karışıyor.
Yağmur suyu. Evet. Tabii. Tabii.
Ya, mikroplastik bulduk dedi.
Dilara Koçak her söyleşisinde söylüyor ya, her hafta bir kredi kartı büyüklüğünde plastik giriyor vücudumuza diye.
Yani inanılmaz bir şey.
Çok çok tehlikeli ve ürkütücü bir, bir şey tabii.
Ve yolumuzda ondan sonra dedi ki peki durum en kötü nerede? Uzak Doğu'da dedi.
Ha.
Çünkü Uzak Doğu'da bir de mutfak kültürü yok. İnsanların mutfakları yok.
A, evet.
Çoğu evde mutfak yok. Malezya, Endonezya, Filipinler hiçbirinde mutfak kültürü yok.
Doğru.
Herkes dışarıda fast food yiyor.
Aynen.
E doğal olarak da sürekli plastik kaplara, çatal bıçaklara veriliyor onlar.
Evet.
Onların hepsi derelerde. Zaten şu anda Ürettiğiniz çöpün yüzde yetmişi direkt olarak okyanuslara gidiyor. Direkt olarak. Yani attığınız her çöpün on çöpten yedi tanesi okyanuslara gidiyor, üç tanesi de geri dönüştürülüyor, ayrıştırılıyor, toprağa gömülüyor ya da yakılıyor.
Ah.
İşte bir kıta yüzüyor South Pasifik'te. Üstüne yürüyebilirsiniz. Hani o kıta deyince insanlar üstüne yürüne... Hayır hayır yani öyle kemikleşmiş, alt, yani üstüne basıp bir insanın yürüyebileceği kadar atıklardan, çöplerden oluşan bir kıta var oluşmuş durumda.
Atıklardan.
Ve bu akıntılar da bütün dünyayı dolaştırıyor bunları.
Bu WALL-E geliyor aklıma biliyor musun?
Ee, evet hatırlarım.
Animasyon var ya, durup durup yani yıllar önce yapılmış hayatımda en sevdiğim animasyonlardan biridir.
Evet.
Ya bir robot çöpleri küp yapar ve üst üste yığar.
Çok güzeldi.
Dünyada artık kimse kalmamıştır ve yığınla çöp var.
Aynen.
Yavaş yavaş oraya gidiyormuşuz gibi bir hissim oluyor sen böyle anlatınca.
Yani bir çözüm bulmak lazım.
Evet.
Yani bunun için de benim de amacım şu, şu anda koplar yapılıyor zaten dünyanın her yerinde ve bu koplarda belli e, kurallar hem şirketlere hem devletlere artık dayatılıyor.
Evet. Evet.
Doğal olarak şirketler ve devletler bazında bizim bireyler olarak yapabileceğimiz bir şey yok. Ama bireysel olarak yapabileceklerimiz orada yapılacak işler kadar büyük ve e, gerekli işler.
Evet.
Biz bunları yok sayıyoruz. Diyoruz ki ya ben bunu yapsam ne değişecek? Öyle değil. Öyle değil. Gerçekten çok büyük şeyleri değiştirebiliriz. Yani işte mesela en basiti evimize hepimiz dışarıdan yemek söylüyoruz.
Evet.
Ama evimizde çatal bıçağımız var zaten bizim.
Evet.
Ona desek ki ya gelirken bana çatal bıçak getirme, evimde yiyeceğim.
Pakete koyma.
Pakete koyma.
Evet.
Ya da işte bir restorana gittiğimizde ben bir içecek istiyorum. İster istemez onun içine bir plastik şeyi böyle koyup getiriyorlar pipeti.
Evet, pipet.
Ben sizden plastik istedim mi? Hayır. Niçin getirdiniz?
Evet.
Kullanmayacağım ben ama artık çöp.
Evet.
Başkası da kullanamayacak.
Evet.
Yani oturduğumuzda, evet oturduğumuzda yani desek ki ya ben pipet istemiyorum, teşekkür ederim, lütfen koymayın.
E bir de matarayla mesela dolaşmak. Evet.
Ya da işte ben çatal bıçak istemiyorum plastik, teşekkür ederim, sağ olun, koymayın.
Çatal bıçak istemiyorum.
O kadar büyük rakamlara ulaşıyor ki inanamazsınız.
Ya.
Ya gerçekten inanamazsın. E işte mataramızla dolaşsak gerçekten.
Evet.
Yani sabahleyin evimizden suyu koysak ve bir mataramız olsa da o matarayla dolaşsak.
O çok önemli.
Bunlar ne değiştirir ki hayatta diye bakıyor insanlar. Ben de tam olarak bunlar için yapıyorum bu belgeseli. Bireysel farkındalıklar birçok şeyi değiştirebilir.
Evet.
Yani elimden gelen bu.
Evet.
Bu, bu yolu buldum. Ben bunu yapıyorum ama öneriyorum arkadaşlarıma ve hani çevremde biraz göz önünde olan insanlara bunu öneriyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten çok şey değiştirebiliriz. Yani bu çok kolay bir şey aslında.
Kesinlikle. Evet.
Dışarıdan göründüğü kadar zor bir iş değil.
Evet.
Yani bu işte adamlarda üç R kuralı var. Hani azalt, ilk önce azalt.
Evet.
Yani azaltman lazım. Ondan sonra geri dönüştür. Ondan sonra bir şey. Ama yani ilk önce azalt.
Azalt. Tüketimi azalt.
Azaltman lazım yani.
Böyle olmazsak nasıl olacak bilmiyorum gerçekten. Ve hemen oradan zıplıyorum, dünya varmış.
Ne kadar enteresan görünüyor.
İlginç iş, evet.
Evet.
Yani vallahi açıkçası işte yine bu benim değişik bir şeyler deneme arzum beni buraya sürükledi.
Nereden anlatır mısın lütfen?
Ya bir gün işte bir senaryo geldi. Böyle böyle bir hikâye var. Komedi ama bir yandan yani çok ciddi komedi ögeleri barındıran ama işte post apokaliptik gibi başlayan bir hikâye var ortada.
Çok merak ediyorum. Galaya da gelemedim. Yurt dışı seyahatime denk geldi ama izleyeceğim.
Evet, yurt dışındaydın. Eee, merak ederim sonra tepkilerini lütfen söyle, bana dön.
Evet, söylerim seve seve.
Eee, ve böyle benim için bir tür denemesi açıkçası. Ben yıllardır hiç komedi oynamadım. İşte üniversitedeyken oynardım ama sonra hiç denk gelmedim yani komediye.
Evet. Evet.
Eee, tatlı bir iş oldu. Ben mutluyum yani yaptığımdan dolayı. Bir şey denemiş oldum. Kendi oyunculuğum adına farklı bir şey göstermiş oldum.
Evet. Evet.
Eee, o yüzden de ben hikâyeden memnunum. Sarp Bozkurt yazdı, eee, Ali Adnan'la beraber.
Tamam.
Çok akıllı bir çocuk <chuckles> yani.
Ne güzel.
Çok tatlı bir çocuk. E, çok da tabii tam yeni jenerasyon. Yani Z kuşağı değil, eee, işte X değil bizim gibi, Y böyle arada ama yani hem onları anlıyor hem bizi anlıyor.
Of.
O yüzden böyle tatlı bir yeri var gerçekten.
Süper.
Eee, güzel bir durum komedisi.
Şeyler de güzel, boardlardaki o fragman görüyorum İstanbul sokaklarında.
Evet, şey Havalı.
Şeyiniz, e, afişiniz falan. Evet, çok havalı. Aa, böyle hani Türk, aa seni görüp ben evet ya bu bizimkiler falan oldum yani.
Evet, evet. Evet, öyle dünyanın sonu gel geliyormuş işte ve dünyanın sonunda bir otel yapmışlar, Ark Otel ve işte üç yüz tane elit o Ark Otel'e yerleşmiş, bin tane de bunlara hizmet eden kahverengi kıyafetli insan yerleşmiş.
Oo.
Beyazlar kahverengiler diye yine ayrılmış düzen.
Hmm.
Bu adam da taksi şoförü aslında. O beyazlardan biri oraya giderken bir hanımefendi onunla karşılaşıyor. Aralarında böyle bir elektrik oluşuyor.
Sen gel bu tarafa.
Ve o elektriğin peşin tabii o kızı bırakınca da o gideceği yere, "Ya ben bu ablanın peşinden gideyim mi?" diyor falan. Eee, peşinden giderken bir anda geri dönüyor, taksisi yok.
Aha.
Ya bizim taksiyi mi çaldınız, ne oldu, o bu derken bir anda işte kapılara, çerçevelere beni alın içeri derken bir şekilde kendini o Ark Otel'in içinde buluyor. Bin birinci kahverengi olarak.
Oo.
E diyor ki ya kardeşim dünyanın sonu geliyordu falan. E, düzen aynı düzen. Hani yine bir kast sistemi var. Yani birileri birilerine hizmet ediyor yine.
Ki biraz doğru gibi.
E böyle olmaz diyor yani hani nasıl bir düzen diyor. Hani dünyanın sonu geliyordu falan. O arada da işte geçmişinden bir şeyle yüzleştiriliyor derken ben bu düzeni bozarım diyor ve bir isyan başlatıyor içeride. Sonra kahramanlarımızın içerideki maceraları, işte düştükleri komik anlar ve bir yandan da çözülmesi gereken hikayeler. Böyle macera komedi diyebileceğimiz, postapokaliptik ögeler barındıran, eee, değişik bir tür denemesi açıkçası.
Tamam. Sen burada yapımcılık yaptın mı Dünya Varmış'ta?
Yok, yapımcılık, yapımcılardan bir tanesi değilim ama içinde hani çok olma şansım oldu yani. Yaratıcı sürecin içinde olma şansım oldu.
Ama sen zaten dokunmadan duramazsın ki.
Evet, dayanamam, evet.
E, asla dayanamazsın.
Evet, yani, eee, hikâyeyi okudum tabii. Okuduktan sonra ben tam çalışkan öğrenci, eee, gözlükler takıldı, aynen kalemler burada.
Tabii. Gözlükler takıldı, kalemler, kağıtlar. Şimdi